Ben Fenerli olarak premi alabilir miyim?
Hayır.
Çok konuşma Fenerli.
<laughs> Bak konuşturmayız burada oğlum.
Uşaklar çok yaklaşmayıruk, uzaktan uzaktan bombalayıruk, anlıyor musun?
Erkan ağlayacak, susun.
V S'nin Erkan konuşmaya buraya.
Amına koyacağım ha uşağın I D'sini ver.
Olur. Çıktı mı dört tane karakterli diyeceğim.
<laughs> Abi öyle şeyler deme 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 abi. Hemen ilk baştan mevzuya başlamayalım abi. Abi bu arada ben kamera arkası olarak bunları kayıt altına alıyorum abi.
Canın sağ olsun Murat'ım ya, ben öyle şeylere takılmam yani. Ama hani oyun içi bir şey gönderilen bir şey değil.
Ah,
Refleks verme, refleks verme.
<laughs> Respect abi o zaman sana respect.
Ne o ne de oğlum, deme öyle şeyler ya.
Saygı duyarım. Anladın mı? Anlar mısın?
Anne bak tamam, vurma kapıya.
Efendim abi.
Abi Berkay gelmiş, odanın birisine geçmesini söyledim, çeker misin?
Çekerim.
Çocuğun sesi beni benden değil ya.
Yankı yapıyor Mehmet
abi.
Anne. Bağırma çocuğu. Bağırma lan.
Beş lira verirsen bağırmam. Beş lira.
Hadi son iki, son iki, son iki, hadi kim kaldı?
Hadi bir Fenerli bir Beşiktaş şeyle Trabzon'la.
Ha Beşiktaşlı. Sonrakiler bir Beşiktaş, Trabzonspor.
Ben Fenerli olarak premi alabilir miyim?
Hayır.
Çok konuşma Fenerli.
<laughs> Bak konuşturmayız burada oğlum. Peki beyler, herkes bir hazır oldu dursun. Bir Şampiyonlar Ligi müziği vereceğim.
Biliyorum.
Bir, e,
Ama bir şey soracağım.
Ha.
Ha bu Fenerler onu on beş senede duymayı yabancılık çekmesin.
Hadi dur, ciddiyet, hadi ciddiyet uşaklar.
Telif yemeyelim abi.
Yok. Trabzonspor atmaz herhalde, o kadar da değil. Çok hasar yedim.
Ölme uşağım, ölme. Sapık otuz bir kim?
Turan taktiği yapıyoruz Fenerliler bakın.
Ne taktiği?
Turan taktiği abi.
Ercan abi tryhard.
Bir tur geri uşaklar. Bir tur geri uşaklar.
Ee, Abi kafama şike yedim.
Abi.
Yat aşağı.
Berkay balgamı yapıştır oğlum. Allah uşaklar çok kötü başladık ama ya. Avans mı veriyoruz?
Vur oğlum.
Oy!
Abi, hayır.
Ciğerini söktü.
Bırakın lan beni ibne.
Süpersiniz! Aslan parçaları ne yapıyorsunuz? O sapı.
Palamut, sapı. Palamut boğazında kalır bak.
Nasıl abi? Palamut boğazında kalır ne oğlum?
Ölmemiz lazım. Kuleyi vermeyelim, sırayla ölelim.
Kuleyi vermeyelim, sırayla ölelim.
Ben ölmeye gidiyorum beyler, bekleyin.
Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Tamam diğerleri ölmesin. Tamam diğerleri ölmesin. Teşekkürler abi. Teşekkürler abi. Tut Balmont orayı.
Balmont kim abi?
Yapış oğlum!
Yatın lan aşağıya. Yat lan aşağıya. Güzel güzel. Vurun oğlum, vur, tükür bir şey yap. Tükür bir şey yap.
Bir şey yap. Ayıpçı. Bu karakter vuruyor beyler.
Hilda'ya vur, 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 vur. Çok güzel, çok güzel.
Ah be. Çok güzel düşürdün.
Çok güzel.
Hadi aslan parçaları. Hazır mısınız oğlum? Gir o karambole.
Vurun.
Girsenize beyler ama. O, girmeniz lazımdı. Böyle çok olmadı sanki.
Vurun.
Abi bu arada seri uzun sürmesin.
Yazdım yok sizin gibi kasmıyorum.
Ee, ikide bitiriyoruz. İki olan kazanıyor.
Kes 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 kes. Saldırın amına koyayım.
Oy çok ayıp abi.
De pedini pedini o ibneyi kesin.
Abi ayıp oluyor. kırk yıllık dostunum.
O şey...
Gerçekler bu kadar zoruna gitmesin pedon.
<laughs>
<laughs>
Lancelot neler yapıyor ya?
Yapayırık bir şeyler.
Ya da aşağı.
Hadi bitir abi, bitir.
Bitir babacığım.
Öldü.
Bitir babacığım.
Sabıtlara bak.
Abi benimle oynar mısın İlmi?
Oynarım.
Bu da öldü. Bak izle. Lan niye çal çaldın onu?
Oy! Vur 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 vur.
O da gitti.
Efe yat aşağı.
Kuleye vurun, kuleye vurun. Kesin. Oha. Oğlum hepinizi keser ha. Vur
Yok yok yat
Nereye
lan vur.
aşağı.
keseyi
Bitir
Yat yat
ya?
bitir bitir.
yat yat yat.
Bitir oğlum.
Ya böyle titriği içim ya.
Aa, palamut takıldı boğazına şimdi bunların.
La yok oğlum, palamut kesmez bunları. Bunlara çinekop lazım. İşte aldılar birazını. Şimdi kılçığını ayıracağız orada.
Uşaklar çok yaklaşmayıruk. Uzaktan uzaktan bombalayıruk. Anlıyor musunuz?
Komutumu bekleyin. Olmadı benim şive sanki. Ama komutu bekleyin. Bombardıman bir, bombardıman iki, bombardıman üç dediğinde bir kişiye, tamam mı? Beyler kusura bakmayın ama birazcık sen...
Kafayı yedim.
İki. Bombalayın uşaklar.
At bakayım oğlum oraya.
Bombalayın uşaklar.
Oğlum harbiden bombardıman olduk ha.
Vurdum.
Oğlum dur, ne oluyor lan? Bu arada geldim arkaya. Hilmi. Beni görecek var mı?
Giremiyorum.
Woohoo.
Yat aşağı.
Yat aşağı oğlum.
Tryhard.
Puh, am.
Sen de yat o zaman. Hadi bakayım.
Oy.
Ay. Ee, amcaoğlu tekmele onları.
Uy, Paquito ne yapıyorsun?
Oy da Sercan abi rastgele skill'lere basıyor diyebilirim ama kanıtlayamam.
İkincisini de tutturdum da üçüncüsü biraz yanlış olmuş olabilir.
Heh.
Hadi güveniyoruz sana Tik.
Cevabını bildiğim soruları sormayı sevmiyorum ya. Mesela demin Hilmi ne sordu? Ha bu ibne kim dedi. Yani böyle bir değişik bir şey yapayım ya en iyisi. Biraz zırh çıkmam lazım herhalde.
Oğlum ciğerlerini söktüm. Vur ulan vur ulan vur vur.
Abi çok vuruyorlar ya, bu Sinan dayan dayanmıyor.
İnfaz atmak nedir ya? Böyle korkaklık oğlum ya.
Ha benim sanki
La oğlum bu ne lan?
Ya.
iki bin on iki bin on bir şampiyonu ne dedin sen, ne dedin ne dedin?
Şöyle de bir tane çakalım.
iki bin on iki bin on bir şampiyonu Fenerbahçe'dir abi.
Ya ağzıyla konuşmayan işte böyle şeyler söyleyebiliyor yani.
Görmek isteyen varsa da müzeye gidebilir.
Ah iki hafta öncesine kadar şampiyon Fenerbahçe nickli adam şimdi Trabzon'u savunuyor.
Vallahi bil-
Aga be.
Abi.
Benim telefonu vereyim sen oyna.
Olur abi, hemen değişelim.
Berkay gelsene uşağıma buraya.
La vurmak yok amına koyayım ya.
Vurmak yok diyor.
Abi karaktersiz otuz bir bizde neden ki sapık otuz bir bu hareketi yapıyor?
Sapık çünkü abi.
Kuleye çekti.
Amına koyayım Berkay'a bak, elini merkez vurdu be ya.
Abi içimde bir hainlik olmadığı için olabilir ben.
Ya Berkay gelsene oğlum.
Berkay ayıp ediyorsun oğlum, burada olmaz o maç sonunda olacak bir şey.
Uy tam evinden aldı onu.
Elde abi. Kedi oldu biri. Tavuk muydu kedi miydi abi neydi?
Hamsi olabilir.
Gel.
Ay.
Yan kanal var.
Ya da aşağı.
Kuzen ne yapıyorsun kuzen?
Yürü. İlerle oradan.
O zaman yok mu şöyle bir sniper?
Yat oğlum.
Kuleye kuleye. Kuleye abi kuleye direkt kuleye.
Abi ikisinin de canı bir.
Uşak ha şimdi bağlanıyor oyuna.
O abi alınmalar başladığında kaybetmeden. Kaybetmeden.
Bak Sapık otuz bir yine beni öldürdü.
Erkan.
Erkan niye ediyor? O kanca nereye geldi Murat?
Erkan öyle girme, girme.
<laughs> Dur dayı otomatik attım.
Şimdi bahane olması için demiyorum ama bu adam iki üç dakika bir dakika sonra geldi V S'ye.
Abi gülmeme geldi diye.
Gerçi alışıksın yatmaya.
Murat'ı at ya.
Kalmaya gitti abi.
Mısır unu almaya gitti, mısır unu hamsi yapacak
Ha Murat Akay'ı oğlum ultileri çıkın.
Yat aşağı.
Ya, am, ya am, sanki Suriye bombalay ya oradan.
Abi hayır ya.
Patlat. Patlat.
Abi kule gitti, ne yaptın bu işten? Bu işten?
Ben beğendim abi.
Beğendim abi.
Franco'yu gör abi, arkada sinsice yaklaşıyor.
Erkan yat aşağı.
Oyna takım. Takım, takım gir.
Almış amına
Berkay sen de.
Çekemedi mi ya?
Erkan, Erkan. Pedin'den bir bilgi geldi. Sur ayarlardaymış.
Amına kodum yerini bilirsin Hasan niye vermiyorsun?
Abi çok, çok... Çek, acı çektirmeyelim, bitirin boş ver.
Hadi ağlama hadi.
Kıyamadım abi, bitirin bitirin.
Oy.
Abi Berkay'a bak, Allah için Berkay'a bak. Yoldan geçen adamı çeksem takıma
Lan bizim Kulat line skoru almış. O nasıl bir bahane oğlum?
Oğlum
ben Erkan'ı beğendim, iki beş yedi.
Adam yedi bin üç yüz hasar vurmuş. Milyon ondan daha fazla vurmuş.
Erkan ağlayacak, susun.
V S'nin Erkan konuşmaya buraya.
Buna koyacağım ha uşağın I D'sini ver.
Erkan çok tryhard.
Erkan.
Ben ilk başta V S başlarken üçüncü üçte bitirdik.
Ben çıkıyorum Murat'cığım. Herkesin eline sağlık. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Hilmi'cim. Ya bir şey olmaz abi ya. Eğlencesineydi ya.
Aynen güzeldi ya.
Ben bayağı keyif aldım. Hele Erkan'la.
Erkan, Erkan'a kışkırtma yakında.
Erkan kusura bakma kanka.
Benim, benim yüzümden kaybettik abi.
Benim bu maça itirazım var. Hilmi maçı sattı.
Hilmi burada değil.
Ya
abi ben çıkarım ya. Öyle iş, ben çıkarım.
Pardon,
Nereye oğlum, dur az muhabbet edelim Erkan.
Abi sinirlendiriyor beni.
Adamın sesi kısıldı ya.
Zaten sesim yok. Koyayım ha uşak ikide bir laf atıp belasını ha.
E, Erkan bak bir şey diyeyim sana.
Erkan.
Abi bunlar bak bunlar ne biliyor musun aslında? Bu şimdi konuşmalarının sebebi böyle on yılda on beş yılda bir, bir başarı elde ediyor ya. Onun böyle verdiği hazla konuşuyorlar. Ya ne yapsınlar? Gariban on beş yılda bir yüzleri gülüyor. Bırak eğlenmene bak. Yoksa böyle sinirlenirsen sağ yazık.
Evet abi.
Erkan çok tryhard.
Bize eğlenmek şu an. Erkan'a da ağlamak yakışır. Ağla Erkan.
La a**ına kodum bir tek Trabzon'u ben.
Ama şimdi şöyle bir şey var Erkan. Şimdi bağ bulaşırsa yaş farkından dolayı sınırını bilecek. Ama şimdi senden yaşıt adam neye çek?
Evet abi.
Şimdi sağ saray adam niye? Şimdi bağ satarsa cevabını vereceğim biliyor.
Tamam, tamam, bir dakika Abi.
E şimdi sen kızaysın sen.
yirmi iki yaşındayım.
Yakın mısınız Erkan?
Ne bileyim ben yirmi ikiden büyük büyük değilim.
Büyük sen alınıyorsan kusura bakma, özür dilerim.
Ne kodum ha şimdi mi derler?
Ama çok güzel ağlıyorsun. Bir daha ağlasana.
Ay sokacı. Abi ben çıkarım yemin ederim çıkarım böyle işi ya.
Sikerim. Tamam.
Ya
Abi hayırlı akşamlar.